Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber Super Meat Boy oynuyoruz ve e, cezalı Super Meat Boy oynuyoruz. Cezamız mandal arkadaşlar. Yanımda Talha yok bu sefer. E, biliyorsunuz cezalı oyunlarda hep Talha gelirdi. İkili düello yapardık. Fakat Talha yok, gelemediler bize. O yüzden e, ben de mecbur tek çekmek zorundayım. Neden diye soracak olursanız şu an bu videoyu siz ben tatildeyken izliyorsunuz. Video depoluyorum tatilde. E, sizler videosuz kalmayın diye. Ben de dedim yani cezalı video da olsun tatilde izleyebileyim diye. O yüzden mecbur tek başıma çekiyorum artık. Ee, öyle yapacağız. Şimdi start game deyip hemen başlayacağız. üç yanmada bir arkadaşlar. Yani bol bol suratımda mandal görebilirsiniz bu videoda. Vallahi can çekişeceğim, göreceğiz. üç yanmada bir suratıma e, mandal takacağım. Biliyorsun ne kadar acı verdiğini. Gerçekten çok pis acı çekiyoruz bu mandal cezalarda. Buralar niye buralara kadar hep dolu? Allah Allah. E ben daha oyunu yeni kurdum. Ben silmiştim. Save dosyası falan mı vardı ki acaba eskiden? Oba. Uzun zıplama falan nasılydı ya? Hiç hatırlamıyorum şu an. Buralar kolay ama eller e, uzadıkça zorlu yerleri göreceğiz. Tamam geç hadi geç. Çok uzatıyor var ya. Aa, bir. Ama dur. Uzun nasıl zıplıyorduk? Abi iki oldu. Uzun nasıl zıplıyorduk ya? Uzun nasıl zıplıyorduk? Vallahi hatırlamıyorum. Şöyle hemen bir tane mandal. Nereden takayım? Şimdi kulaklarımda da durun ya. Oyun sesini ben duymayayım en iyisi. Şöyle yapayım. Oyun sesini duymasam da olur benim için. Şöyle. Ah. Ah. Oo. Durun hatta şu kulaklığı da çıkarayım. Çıkartabilirsem tabi. Of of. Abi çok acıtıyor be. Yalnız nasıl geçeceğim? Aa, nasıl geçeceğimi söylemiyor ki. Dur, nasıl geçiyordum ya ben burayı? İki oldu yine. iki oldu yine. Ya üç oldu. Ah şu çok acıttı ya. Ben bunu da şöyle takıvereyim. Of, acılar içinde. Lan yine abi ben buraya geçemiyorum ama. Ya sayılmaz ya. Durun bekleyin, şuraya bir geçelim ama. Söylemiyor nasıl geçildiğini. Durun bekleyin. Takmayacağım, sayılmasın. Heh, söyledi. Space. Ne o? Shift'le space. Daha yeni söylüyor ya. Tamam işte ya. Tamam tekrar arkadaşlar bir. Birden tekrar başlıyoruz. Vallahi yoksa ben orada ölüp gidecektim yani, kusura bakmayın. Hop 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 lan. Lan ne yapıyorum? Allah Allah, ben niye böyle yaptım?
Tam lan tam lan. Çıkamıyorum. Ha tamam. Oh be. Mal gibi uğraştık ya. Aa, çenem şu an çok kötü acıyor. Anam geri gittim be. O kadar ne güzel gittiydim. Ha çık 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 çık. Hop. Nerede lan? What? Yandım mı? Nasıl ya? Ha bir tamam, daha ne alıyorsam. Daha daha gidecek miydik? Ben de oradan zıpladım ya. Salak gibi. Aa, yapma bunu. Çenem acıyor şu an. Hayır ya. Anam oradan atlanır mı be? Tamam atla şuraya. Ha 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 ha. <laughs> Tamam be, of. Yine düşüyordum az daha. Bir yanma var değil mi? Allah. Allah. Ay. Oo, ah geçemedim. İki oldu. Bir kere kaldı. Geç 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 geç. Çenem öyle bir yanıyor ki şu an. Allah belanı versin. Ah. Of var ya, suratımda bir izler çıkartıyor bir de bunlar. İnanılmaz şekilde yani. O iz çıkarmasa tamam diyeceğim de. Çok kötü acıtıyor. Dur nereme takacağım ben bunu? Şurama takıvereyim. Aa tamam neyse. İyi. Oba. Allah be düştük. Heh. Ağzına kırayım senin ya. Bir oldu. Nasıl geçeceğim ben burayı? Hayır. İki oldu abi. Of. Ah. Ah. Of. Ulan çok acıyor. Ah. Ah. Acı çekiyorum. Hop hop. Allah bismillah, oh be. Oh be, oh yine oha. Geç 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 geç. Allah Allah. Ha dur dur dur. Geç oradan. Zıpla tam, geçtin geçtin hadi ha. Ha tamam ya. Of çok acıyor. Allah. Oh be tamam. Of of of.
Hop hop hop. Tamam tamam tamam, sakin. Sakin. Ah, Allah Allah Allah. Ha. Gene gidiyordum az daha. Hop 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 hop. Tam bir mi? Bir galiba. Bir değil mi ya? Birdir inşallah. Vallahi eğer yanlış hatırlıyorsam kusura bakmayın. Bir diye hatırladım, iki oldu. Ağzına edeyim senin ya. Hadi geçeyim şurada. Allah'ın belası oyun. Abi çok sıkıyorlar ya. Of. O kene of var ya. Ah. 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 Çenemi falan hissetmiyorum. Vallahi bir oldu gene. Saymıyorum ya vallahi billahi. Şuraya bir geçelim Allah aşkına. Arkadaşlar bundan sonra beş olsun ya. Tam iki idi. Şimdi burada iki kere yandık. iki. Ee, üç kere daha yanacağız. beş olsun yoksa suratımda yer kalmayacak. Vallahi inanılmaz şekilde acı çekiyorum şu an. üç oldu. üç oldu. Aa, dört oldu ya. Dur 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 dur. beş oldu. Abi yapma, mandal kalmayacak. Şöyle takıvereyim dur.
Tamam böyle taktım.
Aa, çok acıyor.
Ya inanılmaz acı çekiyorum şu an ya. Var ya anlatamam size. Neyse arkadaşlar ben bitireyim videoyu. Vallahi billahi. Dur şuradan çıkarayım.
Şimdi öyle konuşayım. Aa, çenem çok kötü acıyor. Ee, bu videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kısa oldu biliyorum ama çok acıyor ya. <laughs> Ee, kendinize çok iyi bakın. Bana destek vermek istiyorsanız aşağıdan videoyu paylaşır ve e, abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.